iki bin on dört yılından beri Lances Link olarak De Sangosse grubunun bünyesinde yer alıyoruz biz. Fransa'nın önemli üreticilerinden birisi, ilaç ve bitki besleme ürünü üreticilerinden birisi De Sangosse. E, amacımız e, o tarihten bu yana, iki bin on dörtten bu yana Türk çiftçisini Fransa'da üretilen bu e, kaliteli bitki besleme ve bitki koruma ürünleriyle tanıştırmak. E, çiftçiyi daha ekonomik Avrupa ürünleriyle buluşturabilmek. Aynı zamanda da e, kimyasal gübreler ve aşırı kimyasal gübre kullanımının e, yol açtığı toprak kirliliği, ekolojik dengelerin bozulmasına karşı da bir yerde sosyal sorumluluk projeleri yürütüyoruz. Kaliteli ürünlerle, az dozda uygulanan ürünlerle toprağı daha e, bereketli kullanabilmek için e, değişik çözümler, teknolojik çözümler öneriyoruz, ulaştırıyoruz çiftçilerimize. Bence e, organizasyon çok güzel, çok nezih. E, katılımcı sayısı, herkes herhalde çok sıkılmış artık evlere kapanmaktan, hiçbir yere sosyal olarak karışamamaktan. Gelenler çok ilgili, e, çok e, tabii ve güzel bir ortamda, muhteşem bir havada çalışıyoruz. Ben teşekkür ediyorum D L G'ye böyle bir organizasyonu bizimle buluşturduğu için. Şöyle bir şey var, bu fuar kapalı alanda olsaydı biz asla katılmazdık. Çünkü böyle bir dönemde kapalı alana girmeyi asla istemezdik hiçbirimiz. Ne biz isterdik ne gelen misafirlerimizi kapalı bir salonda e, tam olarak e, temizliğinden emin olmadığımız bir havayla e, karşılaştırmak istemezdik. Bence açık hava e, fuarcılığı e, geleceğin de e, fuarcılığı olacak. Artık hiç kimseyi böyle bir dünyada, hani nerede e, sağlık olduğu, nerede mikrop, bakteri, virüs olduğuna emin olmadığımız bir dünyada e, kapalı ortamlara kolay kolay sokamayacak. E, açık hava fuarcılığının gün geçtikçe daha da çok gelişeceğini ben şahsen düşünüyorum. Biz burada mesela çok sağlıklı bir ortamdayız şu anda. Hastalık var belki çevremizde ama onun farkında bile değiliz. Çünkü mis gibi bir masmavi bir gökyüzünün altında çalışıyoruz. E, bunun e, devam edeceğini düşünüyorum ve bu D L G'nin bu fuar, e, bu tür fuarlarda daha da ilerleyeceğini düşünüyorum Türkiye çapında. E, eminim bizim gibi bütün firmalar da kendilerine destek olacaklardır.